Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, Kudüs programımıza hepiniz hoş geldiniz. Kudüs'ün önemiyle ilgili ayet ve hadisleri sunmaları için Ayşe ve İrem arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksiklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. İsra suresi birinci ayet.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Yolculuk ancak şu üç mescitten birisine ibadet için olur. Mescid-i Nebevi'ye, Mescid-i Haram'a ve Mescid-i Aksa'ya.
Ayşe ve İrem arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Kudüs'ün tarihini anlatmak için Ayşe ve Reyhan arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum.
Peygamberler Diyarı Kudüs. Bundan yaklaşık dört bin yıl önce Allah'ın sevgili dostu Hazreti İbrahim, oğlu İsmail ve İshak peygamberler ve daha pek çok peygamberin yaşadığı ve bir, tek bir Allah'a davet yürüttüğü bir diyardır burası. Yusuf'un hasretiyle gözlerine perde inen Yakup peygamber. Attığı sapan taşıyla kimsenin karşısına çıkmaya cesaret edemediği zalim Calut vuran Hazreti Davut. Karıncaya, kuşa, rüzgara, cinlere ve insanlara hükmeden hükümdar Peygamber Süleyman.
İsrailoğulları tarafından şehit edilen baba ve oğul peygamber Zekeriya ve Yahya. Henüz beşikte bir bebek iken konuşan ve kavmi İsrailoğullarının ihanetine uğrayacakken Allah tarafından göğe yükseltilen Meryem oğlu İsa ve bir gece yolculuğunda Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya getirilen, oradan da göklere yükseltilen Muhammed Mustafa. Nice peygamberlerin hatırası vardır Kudüs'te, Filistin'de.
Anaokulu grubumuzu şiirleri için sahneye davet ediyorum.
Canım çocuk korkma. <gasps> Kudüs sokakları seni kazıyacak hatırasına.
Canım çocuk korkma, ümmet taşın çok o, çok oldu zorluklarla. Hiç vazgeçmek uğrama, seni Kudüs için asla. Canım çocuk korkma. Kudüs çocukları geceleri ağlasa da e, sen gece bir de ağlama.
Kudüs unutmaz soslu korkma.
Kudüs en şerefli limandır. Babanın kucağına düşeceğin gibi Kudüs sevdası düşsün damarlarına.
Canım çocuk korkma. Kudüs unutmaz çocuk korkma.
İsra ve Miraç hadisesini anlatmak üzere Sadakat ve Berra arkadaşlarımızı davet ediyorum.
İsra kelime anlamı olarak gece yolculuk etmek demektir. Miraç ise yükselmek anlamına gelir. İsra ve Miraç hadisesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin on ikinci yılında Mekke'de gerçekleşti. Bir gün Cenab-ı Hakk'ın daveti üzerine Cebrail aleyhisselam rehberliğinde Peygamber Efendimiz Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, yani Kudüs'e or- orta e, ata benzer cennet bineği olan Burak ile geldi. Orada içlerinde Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti İbrahim'in de bulunduğu peygamberler topluluğu kendisini karşıladı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu peygamberlere imam olarak iki rekat namaz kıldırdı. Bundan sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam ile birlikte Sidretül Münteha'ya geldiler. Sidretül Münteha, kökü altıncı kat gökte ve gövdesi dalları yedinci kat göğün üzerinde, gölgesiyle bütün gökleri ve cenneti kap- gölgeleyen, yaprakları fil kulakları gibi, meyveleri küpler kadar bir ağaçtır.
Peygamberimize Miraç'ta şu üç hediye verildi. elli vakit namaz sevabına denk beş vakit namaz verildi. Bakara suresinin son iki ayeti getirildi. Yani Amener Resulü. Peygamberimizin ümmetinden olup da Allah'a şirk koşmayanların büyük günahları bağışlandı.
Kudüs'ün fatihlerini anlatmak üzere Rana ve Feyza'yı sahneye davet ediyorum.
Kudüs'ün heybetli fatihi Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik yıllarında Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Miraç yurdu Kudüs'ü İslam topraklarına katmaya niyet eder. Resulullah'ın dünyaya veda ederken mübarek yüzünü döndüğü şehri gayrimüslime bırakmaz Hazreti Ömer. Bir devlet başkanı, İslam halifesi Hazreti Ömer gibi bir yiğit hiç kan dökmeden teslim alır Kudüs'ü. Resulullah'ın Beytül Makdis diye hitap ettiği mukaddes ev anlamına gelen Kudüs'ün ruhunu incitmeden İslam'ı bu güzide topraklara Hazreti Ömer getiriyor. Bugün Kudüs'te Müslüman kimliğim ile gururla dolaşma ve namaz kılma hakkımı bana Allah'ın izni doğrultusunda Hazreti Ömer veriyor. Kudüs ilk kez Hazreti Ömer döneminde Müslümanların eline geçiyor.
Hazreti Ömer önderliğinde ilk kez Müslümanların eline geçen Selahaddin Eyyubi'nin Haçlıları mağlup etmesi, tekrar İslam'ın eline, eline, eline geçen Yavuz Sultan Selim Han önderliğinde on iki bin az, on iki bin askeriyle fethedilerek Osmanlı himayesine giren Kudüs'ü savunmak birinci vazifemizdir. Kudüs direniyor zaten, önemli olan biz ne kadar direniyoruz.
Şimdi ise Hazreti Fatıma sınıfının şiiri. Şiirleri.
Mescid-i Aksa'yı gönden düşümde.
Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum.
Sanki bir yeraltı nehri gibi çağlıyordu.
Gözlerim yollarda bekler durum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses.
İlk kıblesi benim. Ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba herkes?
Burak dolanıyor, dolanıyordu yörelerimde. Miraca yol veren hızlı usuydu.
Bellidir kutsallığım şehir ismimden her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı.
Hemşerim nebiler yüzü hürmetine.
Cevaba erişen dualar vardı.
Şimdi kimseler varmaz yanıma. Mümin de yoksun, tek ve tenhayım.
Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, çöllerde kayıp bir yetim ve hain.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Gö- götür dedi Müslümana selam.
Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.
Kudüs'ün sembolü ha Haza Hazala'yı anlatmak üzere Ceren ve Sudenaz'ı davet, sahneye davet ediyorum.
Adım Hanzala. Babamın adı önemli değil. Annemin adı Napka. Yani Filistin topraklarında İsrail devletinin ilan edildiği gün. Kız kardeşimin adı Fatıma. Ayakkabı numaram bilinmiyor. Çünkü ben hep yalın ayakla dolaşırım.
Hanzala. Filistinli karikatürist Naci El Ali'nin ünlü çizgi karakteri Hanzala'nın ayakkabı numarası bilinmiyor. Çünkü Hanzala hep yalın ayak dolaşıyor. Hanzala on yaşında bir çocuktur. Büyümez. Çünkü Hanzala Filistin'i bu yaşta terk etmek zorunda kalmıştır. Hanzala'nın sırtı okuyucuya dönüktür. Elleri arkada birleşmiştir. Bu duruşla ülkesinin işgalini protesto etmiştir. Ayakları hep çıplak, dünyaya küskün ve kızgın. Yüzü şahit olduğu zulme dönük, sırtı bize. Hanzala Filistin'i gösteren bir pusula. Biz yüzünü, sen de Kudüs'ü göreceksin Hanzala.
Şimdi ise Hazreti Ayşe sınıfının Mescid-i Aksa şarkısı. Peki biz Müslüman kardeşlerimiz için ne yapabiliriz? İlk olarak içtenlikle Mescid-i Aksa'daki kardeşlerimizi çok çok sevebiliriz. Ee, ve Mescid-i Aksa'ya en, en yakın zamanda gitmek isteyebiliriz. Güvenilir kurumlardan oraya yardım gönderebiliriz. Oradaki kardeşlerimiz için bol bol dua edebiliriz. Mescid-i Aksa'da yaşanan işkence ve kötü davranışları herkese anlatıp insanları bilgilendirebiliriz. Programımız burada bitmiştir. Katılan bütün herkese teşekkür ederiz.
Adımız, andımız, ahdimiz, aşkımız, aşımız Kudüs. Davamız, derdimiz, dersimiz, duamız Kudüs.